Neler hakkında yorum yapabiliriz? Şimdi basınç merkezi veya çekirdeği dediğimiz bu küçük yuvarlaklar var ya.
Sen pasta sevmiyorsun.
Bakın burada bir tane var. Burada 2, 3, 4 ve 5.
Kendimize göre aldık biz.
Toplam haritada kaç tane basınç merkezi varmış? 5 tane.
5.
O zaman ilk ulaştığımız şey basınç merkezlerinin sayısı.
Tamam, bana yeter.
Basınç merkezlerinin sayısı diyoruz.
Gümüşüme geldi bana.
Gümüşü.
Hı?
Gümüşü yiyormuş gibi yap.
İkincisi, peki basınç merkezlerinin konumu hakkında yorum yapabilir miyiz arkadaşlar?
Yiyormuş gibi yap. Aç ağzını aç. İyice aç.
Evet.
Mesela kuzeydoğu, kuzeybatıda birer tane, güneydoğu, güneybatıda birer tane, iç kısımda bir tane olmak üzere konumlarını da tespit edebiliyorum. İkinci öğrendiğimiz şey basınç merkezlerinin konumu.
Tamam.
Evet, üçe bakalım. Şimdi peki basınç farkını bulabilir miyim? En yüksek basınç